Selam millet. Ortam nasıl? Bence iyi. Kendi yaptığımız işin çatısı altında sizlere ufak bir bilgilendirme vereyim. Rosetta serverında oynadığım karakterin itemlerini sattım ve bunu TL'ye çevirdim. Bunun da sebebi Rise Online oynayabilmek için bilgisayarımın yetersiz olduğunu fark ettim. Oyunu bir şekilde oynuyorum. Ama video çekme ve videoyu editleme konusuna geldiğimde dün akşam denediğimde yetersiz kaldığını fark ettim. Bu yüzden bilgisayarda 8 GB RAM vardı zaten. Bilenler var yani aramızda. Bu RAM'imi 32 GB'a çıkarttım. Şimdi işlemci için bir harekete geçtim. Bunu sıfır değil de Letgo'dan falan ikinci elden araştırmalarım devam ediyor. 32 GB şu anlık yeterli kalacaktır. İlerleyen dönemlerde bir yayın açma gibi niyetim var. Ama şu anki işlemciyle yapma ihtimalim yok. Knight Online bölümüne gelecek olursak, Knight Online'da Olimpia serverına başladığımızdan biliyorsunuz. Olimpia serverında Rise Online oynamadığım dönemlerde Olimpiyada oynamaya devam edeceğim. Şu anlık bu kadar bilgi vereyim size. Rise Online'da görüşürüz. Ben kendim için değil. Yani Rise Online kaç yıl daha oynarım, kaç yıl daha oyun oynarım ben de bilmiyorum. Ama merak eden ve yaşı genç olan, oyun oynamayı oldukça seven, özellikle MMORPG oyunlarına ilgisi olan arkadaşlara bir faydam olursa, bir bilgilendirme yapabilirsem ne ala ne mutlu bana diyeceğim. Şu anlık bu kadar. Görüşürüz.
Yani bu altından geçiyor galiba. Sanırım muhtemelen. Yani tam emin olmayaraktan yapmaya çalışıyorum da. <clears throat> Ne yapıyor bu? Yani sanırım böyleydi lan. Ha bunu yapamazsam var ya. Bunu yapamazsam bak sen direkt yapamadım, ters takmışım. Ya of of.
Bugün de bu videoya böyle giriş yapıyoruz. Bugün ayın 15'i. Günlerden Cuma. UTC'ye gireceğiz, Olimpiyada gireceğiz. Ama hiç üstümüzde life kristalimiz yok. O yüzden biriktirdiğimiz her zamanki gibi shell'leri kırıp life kristalimizi kendimiz üretip gidip paşalar gibi UTC'mize gireceğiz. Bugün bu serverda UTC'ye girebileceğime inanıyorum nedense. Nedense inanıyorum yani, sebebini <laughs> bilmiyorum. Çok kalabalık olmaz diye düşünüyorum. Bir de bugün Rise Online'ın açılışı var. Belki insanlar çok yüklenmez. Ama biz buradan Life Crystal alamayacağız gibi. Yani pazardan mı çekeceğiz? Şu para ediyor mu ya? Etmiyor. Bu pazarı bile yokmuş. Çer çöp devam. Abi Life Crystal atsaydım be. Bilgisayarın RAM'ini falan değiştirdim. Zaten biliyorsunuz, söyledim. Ulan ne kadar fark etti var ya.
Aşırı fark ediyor ya. İnsanlar demek ki böyle bilgisayarlarla oynuyormuş. Bizimkisi bilgisayar değilmiş ki. Hesap makinesi gibi bir şeymiş bu. Sadece RAM'i bile değiştirmek çok masraf ama. Günümüz şartlarında hani Marul'un 25 TL olduğu bu ülkede bilgisayarda RAM almak korkunç masraflar çıkartıyor. Koskoca Sqadii'yi yok etti ya. Ve hala da eksiği var. İşlemci çok da yetecek gibi gelmiyor da. Önce bir Rise'a başlayalım. Sonrasına ihtiyaca göre hareket edeceğiz mecbur. Bu arada Life Crystal hiç çıkmadı. Yuh. Ulan bu serverda Life Crystal ne kadar pahalı. 110K'dan koyuyorlar. Aa, bu serverda deli dehşet shell kasılır ha. Hani bize çıkmadı ama vallahi 110K. Bunların hepsi tek adamın mı ya? Nasıl hepsi 110K olabilir? Yani bir kişi bile daha ucuza koymamış mı? Hepsi 110K. Olimpiya'nın özelliğinden faydalanıp Luferson'daki toğunda bakacağım. Hepsi 110K olamaz ya. İlla koymuşlardır, kurmuşlardır. Şurada vardır. Yok. Bak şu Life'çıdır ya. Bakayım, evet. Yuh! 400K. Ucuz diye <laughs> geldik hacı sana. Koş koş geri Maradona koş. Çok para yok üstümde. 10 tane mi alsam, 15 tane mi alsam? Girebileceğimizden de emin değiliz ki. Biz bunu eşit yapalım. Neredeydi o? Hepsi belki bir adamın değildir. 3 bundan. 3 bundan. 3 bundan. Yok bundan. Evet. Maksat herkes kazansın. Tek bir kişiden almayalım. Yeter herhalde ya. 12 defa. Dur. 3 tane daha alalım. Evet, 15 tane. UTC giriş için de hazırız. Ama UTC'ye daha 1 saat var. Fosil girişi de değil ya. Tam bizim arka kapıdan düşünce sudayım da. Ulan iyi vuruyor ya. Wolf da yok. Kaç vuruyor? 1K nasıl vuruyorlar lan? Gerçi vururlar. Gelin bakayım oraya. Çabuk ol lan. Kür yok üstümde. Hiçbir şey yok daha doğrusu üstümde. Tamam vur şuna. Oğlum ben niye 62'si? Priye senin atacağın. Vur şuna, vur vur. Beni bırak la. Vur vur. Vur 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 vur. Şimdi 80 gönder. Bak böyle. Peki.
Wolf daha direkt.
Bir iki adım daha koş. İki adım daha koş. Wolf'i sil çok hızlı. Siz koşun, atak yapın. Wolf'i kaldırdım. Koş Warrior'un üstüne. Allah Allah sesleriyle. Ne taktı o? Ne taktı o? Ne taktı o? Oğlum o çok güçlü bir şey taktı lan. Çek aynı anda manasını. Priest'i var. Priest'i var. Dön Priest'e. Priest'i var. STR Priest. Vur Priest'e. Bir tur çek manasını. Şimdi yapış 72'ye. 72 devam. 72 devam. Çok güzelsin. Şimdi geç Warrior'a. Çek manasını. Çek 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 çek. Vur abi. Bak kör ettim onu. Bir tur elindeki silahı aldım. Düşmedi, sıra sizde. 70 atın ona. Silah atma atın ona. Silah atma. HP rekorosunu taktı işte. O olmadı ama ya. O doğru bir hareket değil. 72. Silahını elin elinden. Silahını al. Bir tur daha manasını çektim. Siz de çekin. Çok güzelsiniz. Şimdi gir. Gir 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 gir. Hayatta kesemez. 80 hazırla. Çok güzelsiniz. Devam et. Gel. Var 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 var. Koş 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 koş. Öbür sırada aynı anda 3 kişi 80 gönderiyorsun, peşine mana sikme. Çek vur 80'i. Vur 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 vur. Çek manasını. Çek manasını, hil iptal. Çek mana. Oğlum niye manasını çekmiyorsunuz?
Çektim.
Çekildi oğlum bana.
Bakacağım videoda. Bakacağım. Bas üstüne bas bas. Çek manasını. Manasını çek. Manası. O ne lan? Oğlum.
<laughs>
Bu ben.
Kardeş bak hele bir sıkkat et dedim.
Suzy. Kanka aynı anda bir manasını çekiyorsun. Alıyorsun bir manasını.
Çektim.
Üstüne geliyor bak. Master 20 attım. Silahını aldım.
Kör ettim.
Yapış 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 yapış. O ne lan? Ha.
Abi çok pis vuruyorlar abi.
Oğlum sağlammış. <laughs>
Oğlum Suzu diyorsun lan. Getiriyorum tavuğuna doğru.
Ne bileyim ben. Geri gel, geri gel, geri gel. Benle gel. Gel benle, gel benle, gel benle. Çabuk gel benle. Gel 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 gel. Gel bak. Üstümüze gelmesine müsaade ediyoruz sırayla. Sırayla 75 atacağız, tamam mı? Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Tuttunuz mu adamı? Tutun. Bir manasını çekin. Önce bir manasını çek. Bak kör attım ona. Kör attım, çek manasını. Çek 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Ulan gitti bak, nereye vurdu. Dur vur bir tane daha, vur bir tane daha. Vur. Black Mamba. Gene kaç. Bir tane daha geldi.
Kaç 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 kaç.
Çek manasını. Çektim manasını, çektim manasını, çektim manasını. Bak Ice Layer'e, Ice Layer'e, Ice Layer'e, Ice Layer'e. Al bir tur manasını. Al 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 al.
Kör ettim.
Al abi, al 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 al. Bak. Çabuk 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 çabuk. Bak benim üstüme geliyor. Oğlum tek attı la, bu da tek attı.
Warrior da geliyor yanına.
Gelsin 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 gelsin. Sıkıntı yok. Gelsin. Gelsin. Bekle.
Warrior Bundacı aldı.
Bekle. Bekle. Tamam bekle, gel bana doğru. Bana gör. Mamba bana gel. Mamba bana gel çabuk. Mamba bana gel çabuk. Şurada görünmezlik basın. Hızlı.
Tut Priest'i. Tut. Çek manasını. Çek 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 çek. Koy 80'i. Koy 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 koy. Gir şimdi. Gir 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 gir. Haydi. Hadi uşaklar. Hadi ölsün be işte. Ölmesi lazımdı orada ya. Ice TR. Priest'e full Ice TR. Full Ice TR. Gir 5-3'e gir 5-3'e gir 5-3'e gir 5-3'e. 5-3. Gitti gitti gitti. Dön varıyor. Dön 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 dön. 72'ye devam. Şimdi bir tur manasını çekin. Bir tur manasını çekin. O bitti. O hiçbir şey yapamaz bu saatten sonra. Vur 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 vur. Hadi bizde kalsın. Çok güzel. O da bende kalmış lan. Geliyor geliyor geliyor. Beni lan beni beni. Beniye vur. Beniye vur. Çektim manasını. Vur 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 vur. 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 Şuna bir 80 koyun ben be. <laughs> Beni. Çılgın çocuk Beni.
80'de kaç yedi merak ediyorum.
Tut bakalım Zazoğlu'nu. Çektim manasını. Vur.
Çektim.
Vur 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 vur. Hadi bir ice yiyecek. Hadi bir ice yiyecek. 72'ye bak. Mob içinde 72. Mob içinde 72. Şimdi ice TR. Full ice TR. İlle tutacaktır. İlle tutacaktır. İlle tutacaktır. Priest'i mi var bunun? Aa, o zaman Priest'i önce. Mickey. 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 Çek manasını önce. Çek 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 çek. Ulan bu da bizim felfecir gibi çıktı. Her server'da bir felfecirim var. O DKC'si patladı. Bana patladı. Tut abi. Priest'i tut. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Hiçbir şey attırmayacağız. Hiçbir şey attırmayacağız o Priest'e. Yapış yapış yapış. Kene gibi. Kene gibi. Şak şak şak. Mamba ne oldu la sana? Yok. Kim öldü lan? Oğlum 3 kişi bunlar. Kanka kaç.
Kaç?
Kaç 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 kaç. DB MB yedim kaç. Bu da felfecir gibi çıktı ya. <laughs> Her serverda buluyoruz bir felfecir arkadaş. <laughs> Bu arada RAM parasından ayırıp, yani bilgisayara malzeme parasından ayırıp bu olimpiyada Çitin 8 set alma hedefim var. 2 parçasını aldım. Geriye kalan 3 parçayı da birkaç gün içerisinde halledip olimpiyada hala hazırda bir çarım dursun istiyorum. Çünkü Knight yıllarımızı verdiğimiz bu oyun, kolayına vazgeçebileceğimiz bir oyun olduğunu iddia etmiyorum, düşünmüyorum da. Rise Online, Knight Online ikisi bir arada. Her gün birine zaman ayırarak, yani belki de Rise'a biraz daha fazla zaman ayırırım. Yeni oyun olduğu için inciğini boncuğunu öğrenip edeyim, öğreneyim edeyim diyene kadar zaten haftalar, günler, aylar, yıllar geçebilir. 17 yıllık bir tecrübesine sahip olduğumuz oyundan sıfırdan çıkan bir oyun tabii ki aynı olmayacak. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama hazırda çarımız dursun yani, bu candır. Sqadii'm benim. Rosetta'da giremedik, tamam. Bilgisayar kötü diyorduk. 32 GB yaptık RAM'i. Olimpiyada da giremedik. Demek ki biz bu UTC'ye giremiyoruz. Bir kere hasbelkader girdik. Daha yok.
Daha yok. Olmuyor. Buradan her an çok güzel bir item alıp yolumuzu bulabiliriz. Mesela rol. Var mı? Yok. Şu karşıdaki şeyi de kes. Dispek var ya. Dispek'i de kes. Ey gidi Süleyman, karısı olana gidiyorsun hala. Elin alıştı tabii bu manda.
Sorma abi ya.
Fark ettim ben onu da. O da öldü. Ne var burada? Şey var lan, felo var.
Felo Felo. Gel gel Felo'ya. Uzaktan uzaktan zero oyna. Sadece zero oyna.
Vurun bakayım la şu feloyu. Alır mıyız? Alırız ya. Vallahi alırız. Nerede o zehir skill'lerim de hiç koymamışım.
O DB geldi. DB DB.
İyi de sen niye orada oynuyorsun?
Ben o salaklara atak yapmıyordum ki.
Mesafeni korusana. Mesafeni korusana. Vur Sülo vur. Aha geliyor lan, bize geliyor oğlum. Çekiyoruz lan.
Zehir çalışırsan sana gelir tabii.
Gelsin. Belki para kıtlarız buradan. UTC'ye giremediysek bizim mis gibi trollümüz var ya. Çıkarttım 26 tane TS'mi. Attım tohumunu. Ramazan etkinliğim bitti. Üstüme bir şey alamıyorum. Zaten şimdi JR var. Yani JR'ye MR'ye girer bu akşam öyle yatar giderim.
Hani?
Tek başıma devaya kase atmam yok mu? Yok. Çok geç söyledin ama ya. Lan biri gidiyor biri geliyor ya. Bu kim? 3 dedi. Senin elinde ne var lan? Aa, kritik bastı. Kritiği çok erken bastın. Dur atla bakayım onu. Dur atladığın anda tohum atacağım. <laughs> Gel gel. Ay bir tanesinde önüne düştük ya. Ono. İki kişiymiş bunlar ya. Hatta 3 kişi mi 10 kişi mi kaç kişi? Ya arkadaş. Siz niye bir kişi değil de 150 kişi kovalıyorsunuz beni her defasında ya? He? Tövbe estağfurullah ya. Bir serverda her şey tek atar mı abi? Devasından humanına, warrior'undan asasına. Her şey tek atar mı abi? Atar. Rosetta'daki çarla karıştırıyorum hep bu çarı. Ama her şey tek atar mı abi? Atar. Olimpiyaya geldim geleli. Ölüm sayılarıma bakacak olsam her şeyin tek attığını görebilirim. Bir serverda her şey tek atar mı abi? Atar.